Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yine buradaki orkidelerimi çekiyorum. Ve çünkü ben kaç gündür bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum diğer odadaki orkidelerimi. Hani bir tanesinin rengini hiç bilmiyorum. Bir merakla onu bekliyorum. Şu çift gövdeli yaptığımız orkide var ya. Bir onu bekliyorum. Ee, bir de şu e, yine çift ekim olan orkidelerin çiçeğini bekliyorum. Böyle var ya, açtı açacak gibiler ama bir türlü açmıyorlar. Ben resmen orayı açsın da orayı göstereyim size diye kaç gündür kalkıyorum. Perdeyi açıyorum, bakıyorum, yok açmamışlar. Bekliyorum, yok açmıyorlar. Bakalım birkaç gün daha gider mi acaba? Ne olur bilmiyorum ama açarsalar tabii ki de hemen size çekeceğim oranın videosunu. Şimdi geçtim yine buradaki güzelliklerin başına. Burada e, Liodoram arkadaşlarım. <laughs> Canım Liodoram, bakın arkadaşlar, Liodoram bir tane e, şurada bir şey vardı. Aslında buranın yeri geçtiğimiz sene böyle çıktı çıkacak gibi bir hali vardı. Şu yavru olan Liodora arkadaşlarım şuradan bir tane dal büyütmeye karar vermiş benim güzelim. Güzel kızcağım, şu dalımız da iyice büyüyor. Sanki e, odadan aldığı ısıyı daha çok sevdi. Diğer tarafta belki soğuktan mı gelişmiyordu bilmiyorum ama şu dalımız daha hızlı büyümeye başlıyor gibime geliyor. Şurada da güzelliğim iyice uzadığını bana gösteriyor. Geçenlerde gördüğümde şu bir boğum kadaraydı. Şu yukarıdaki kısmını da hani bu taraf çektikten sonra uzadı. Güzel olacak inşallah. Yeri tamam, çok güzel, aydınlık. Hani cam önünden birazcık aldık bu tarafa doğru ama güzel. Yeri de güzel. Kendisi de en azından bakın dal şöyle ucunu kaldırmaya başladı. O da gelişimini gösteriyor. Işığa doğru yönelmeye çalışıyor. Ve şunu gördüm, çok mutlu oldum arkadaşlarım. Görüyor musunuz şu aradakini? Mini minnacık orada bir tane dalım geliyor inşallah. Bu benim güzelliğim. Ee, söylemiştim galiba buralar böyle yanık şeklinde kalacak. Soğuk aldığı yerlerdi buralar. Ah şükürler olsun, böyle atlatırsak ne mutlu bize. Bir de Liodoram zaten e, dal verirken bir tane yaprak sarartıyordu. Geçenlerde işte hem soğuk almış bir yaprağımız vardı hem de sararmış bir yaprak vardı. O da gövdedeydi. Onu da ben çıkarttım. Onu sizlere göstermedim. Şu kalan kısım işte beni korkutuyordu. Yaprağı tamamen sarartırsa diye ödüm kopuyordu. Şükürler olsun ki böyle kaldı. O da bana yeter. Şükür, şükür, şükür. Güzelliğime çok korkmuştum bir şey olacak diye ya vallahi. Yani Allah korusun, yani çok basit gibi görünüyor ama şuradaki bir sarılık gövdeye doğru mantar şeklinde giderse ki bu risk halen devam ediyor. Ee, o mantar işte hepimizin zaten biliyorsunuz korkulu rüyası. İnşallah böyle kalırsa ne mutlu bize. Güzelim ya, maşallah sana. İki gövdesin. Birer tane yeni dalım var. Bir tane yan dalım var. Bir çift e, yavrum var. Daha ne isteyeyim ben senden? Çok teşekkür ederim ben sana. Güzelim benim. Ay öyle. Şurada Air Spring deneyim dediğimiz güzellik alır almaz bütün tomurcuklarını döktüğü için, çiçek tomurcuk hiçbir şey koymadığı için budamıştım biliyorsunuz ve burada bir gelişimi vardı. O da böyle gelişmelerine devam ediyor.
Kökleri falan da iyi olacak inşallah ya. Diyorum ya, önümüz yaz. Umudumuz her, her daim diri. <laughs> Bakacağız. Bakacağız bakalım. Şu güzelliğim. İnşallah bu sefer açacakmış gibi şu tomurcuklarını büyütüyor. Şu iki tomurcuğunu açtı ama arkadaşlar ne çiçek koydu ne iri tomurcuk koydu üzerinde. Şunlar şimdilik güzel gidiyor ama bu güzellik bol tomurcuk dökecek bir cinse benziyor sanki. Hiç bilmiyorum. Bakalım bakalım. Onu da deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber deneyimleyeceğiz. Şuradaki güzelliğim pembe kızçem. Öte, öte tarafta böyle nasıl diyeyim cama doğru dönük olduğu için güzelliği çok görünmüyor ama maşallah çok güzel. Yani üç dört tane bir taraftan, dört tane mi beş tane mi de bu taraftanmış bakın. Şöyle bütün çiçeklerini açtığında çok güzel olacak. Şu taraftaki dalı da şunu tamamladık. Dalını açtı. Şuradaki dalından da bir tane açtı. İnşallah daha da güzel olacak. Şunlar da açarsa çok tatlı bir görüntü olur. Ya turuncumun rengi var ya, şahane görünüyor arada. Hep böyle pembeli pembeli kaldık ya bu tarafta, pembeli morlu beyazlı. Ee, şu turuncu arada böyle nasıl söyleyeyim ateş kırmızısı gibi parlıyor resmen arada. O kadar güzel ki ateş ediyor benim güzelliğim. <laughs> Çok güzelsin ya. O kadar güzelsin ki. Uf, neyse. Diğer odadan çiçek mi getirsem, sarı kalmadı burada, turuncu kalmadı düşünceleri gelip gidiyor. Şuradaki iki güzelliğimden bir gelişim bekliyorum ama halen yok. Bekliyoruz bakalım. Olsun. Şura gelişiyor galiba arkadaşlarım ya. Geçen gün demiştim ya bunları kontrol edeceğim diye. Burada bir boğum canlanıyor ve uçtan da bir tane tomurcuk yapıyor galiba. Orayı da uzatıyor. Hadi bakalım güzelliğim, neler yapacaksın bilmiyorum ama e, çiçekleri dayanıklı ve çok güzel olduğu için e, daha da güzel çiçek açacak inşallah. Vallahi ben mutasyon istemiyorum. Pelorik olabilir ama böyle değişik şeyler yapmayın, olur mu? Onu da oradan bıraktım. Şu güzelliğim. Üç tanecik çiçeği var ama kendisi çok güzel. Tatlı kızcağım benim. İç içe pıtır pıtır, şuna bakın. İşte o da tamamen e, keki macunuyla elde ettiğimiz bir daldı. Ben umuyorum ki ilerleyen zamanlarda köklerimizi bir aktifleştirebilirsek daha da güzel bol bol çiçek açacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın dört tane tomurcuğu vardı. Bir tanesini kurutmuştu. Kendisinin iç köklerinin pek e, durumu iyi değil. Şöyle yapraklar küçük küçük diyorum ya. Köklerini aktifleştirebilirsek önümüz yaz. Ya bir de gövdede yavru var ya şu an. E, zaten yavru büyüten orkideler daha bir şey oluyorlar. Yavaş oluyorlar. Bakalım bakalım. İleride dediğim gibi köklerini aktifleştirebilirsek daha güzel çiçek vereceğini umuyorum. Şurada bakmadan geçmeyelim arkadaşlarım. Bu güzellik e, yaprağını uzatmıyor gibi geliyordu bana ama bayağı uzatmış, onu görüyorum. Hani taze böyle uzamış kısımları belli olur ya kimisinde. Bunda öyle belli olmadan direkt uzuyor. E, yaprağını uzattığını artık hissediyorum. Bayağı bir ara hiç uzatmıyor gibi öyle kalmış gibime geliyordu. İşte onu uzattığını fark ettim ve şuradaki dalda iyice kendini göstermeye başladı. Bakın e, tamamen kendiliğinden şuradaki dalın dipteki bir boğumundan Kendiliğinden güzelce bir şekilde dal verecek inşallah. Bu güzellikte e, beyaz Mio, Mia, Mia mıydı? <laughs> Mio ne lan? <laughs> Mia e, isimli orkidem. O da inşallah pıtır pıtır beyaz çiçeklerini açsın diyorum. Şuraya geliyorum. Şu kara kız çiçeğin böcekleri bitti mi bitmedi mi? Beni korkutan o böyle e, nasıl söyleyeyim? Kırk ayak şeklinde minik minik kurtçuklar gibi bir şeyler vardı ya. Gelip gidip bu güzeli şöyle saksısının altına bakıyorum. Geçen günlerde suladık biliyorsunuz. Halim var mı yok mu? Ya şu ara temiz görüyorum. İnşallah bitmiştir ya. Bir de ne düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bazı saksılarda e, nem böceği olmuyor. <clears throat> Nem böceği olmadığı zaman da o, o durum beni korkutuyor biliyor musunuz? Çünkü o nem böceğini yiyen bir, bir şey mi var içinde diye düşündürüyor beni. Bu güzelliğimde de nem böceği tek tük görüyorum ya. Sanki acaba o böcekler bitti mi? Çünkü nem böceği olsun ya, tek yani tek sıkıntımız nem böceği olsun. Nem böceğin hiçbir sıkıntısı yok. Tamamen e, neme geldiği için, nemde yaşadığı için, nemden <laughs> beslendiği için, nasıl söyleyeyim, o topraktaki beter, e, nasıl söyleyeyim, bakteriyel materyallerden mi diyeyim, ne diyeyim yani, onlardan beslendiği için var o nem böcekleri. Tek sıkıntımız nem böcekleri olsun. Nem böceklerinden ne bileyim korkulacak hiçbir şeysi yok. Orkideye, çiçeğe, bitkiye zararı yok. Diyorum ya, nem böceği olmadığı zaman hatta o bitkiden ben şüpheleniyorum, korkuyorum. Acaba bir şey mi var, salyangoz mu var, kırk ayak mı var düşüncelerine giriyorum yani. Bakalım. Bunda da birkaç gündür böyle tek tük nem böceği <laughs> görüyorum. İnşallah diğer böcekler kalmamıştır diye umuyorum. Ee, bu arada Esmemi merak edenleriniz var. Arkadaşlar şu aradan dereden çıkarabilirsem. Güzel kız çiçeğimi de şöyle göstereyim sizlere. Ee, minik yavrularınız vardı. Tutundu mu diyenleriniz oluyor. Esmem çok güzel arkadaşlar. Bakın yaprağını büyütüyor. Gövdeye bakıyorum bazen. Olur ya bana minicik, ufacık, defecik bir dal verir mi diye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ama bulamıyorum. Olsun, yeter ki bir tutunsun. Köklerimiz de çok güzel arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda e, tutunduklarını görüyorum. Şükürler olsun, çok güzel. Çok güzel benim güzelim. Şuradaki kökümüzün de bakın halen ucu aktif. E, yaprağın altında görünmüyordu. Yana doğru uzadı. Bakalım bakalım yaprağını büyütsün. Şimdilik kendisi tutunsun. Yaprağını büyütsün. Ondan başka bir şey de istemiyorum dermişim. <laughs> Çiçek dalı verse çok güzel olur tabii ki de de. Oradaki güzellerim de arkadaşlarım, e, bir tanesi Red Lip multi olan. Onun durumu çok iyi. Şuradaki güzelim de inşallah köklerini aktifleştirmeye başlamış. Onu arkadaşımın e, bir tane mor bir paliydi. Netleşmiyor şu an ama o güzeli direkt dalından kestim aldım geldim. Bu e, arkadaşım da ev taşıma süreciydi. Dedim ki şu yavruyu alayım bakalım, belki dedim bu da dal verir diyerek bu dalı zaten ben göz koymuştum, arkadaşım da biliyor. Oradan alıp direkt getirip ekmiştim.
Ee, şimdi inşallah tutanıyor. Tutunuyor. Tutanıyor neydi? <laughs> Tutunuyor. İki tane kökü vardı sadece. Başka hiç kökü yoktu arkadaşlar. Şimdi o iki köklen uçlar bir ara siyahlaşıyor gibi oldu da bir tanesinde aktiflik var. Hatta onu da şöyle sizlere göstereyim. Şöyle e, basit bir bardak olduğu için çok hafif bir saksısı var. Konumlandırırken çok da sağlam durmuyorlar arkadaşlar ama bakalım şöyle. Bakın aktifleştirdiği kökü de burada hemen. Orada eski bir kökün ucundan aktifleştirdiği kökü. Diğer ucunda öyle bir şey yok ama kendisi de şöyle gövdeyi açtı. Yaprak gelecek. Yaprak gelecek ama ne zaman onu bilmiyorum. Böyle bakalım arkadaşlar. Yavruların durumu çok güzel. Şükürler olsun ki. Onlar da tutunduklarını bana belli ediyorlar. Burada böyle üç tane güzel bir yavrularım var. Bir tane de diğer odada e, Sunset Love'ım var. Onun da durumu çok güzel. Biraz yavaşlar. Kış aylarındayız arkadaşlarım. Bunu da normal karşılıyorum ben. Onun dışında hiçbir sorun yok. Tutunduklarını bana belli ediyorlar. O da bana yeter. Şu güzelliği. Oy yani. Oy maşallah maşallah benim tatlı kızçemem. Şu kara kızçem de açsa da beraber nazlı nazlı dursalar tatlı tatlı diye düşünüyorum. Onları bekliyorum. Onları bekliyorum. Şunların açmasını bekliyorum. İşte bu güzelliğimin e, siyah çiçek açan şu güzelliğimin yaprak ucundaki şu sıkıntı beni korkutuyor. Yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Düşünsenize. Son kalan iki yaprak. İşte rafa aldığım için onda da bir sürü kırık yapraklar vardı. Hepsini döktüm maalesef. Şu yaprak da sararırsa ne yaparım bilmiyorum. Bunu uçtan kesebilirim arkadaşlarım. Her an kesebilirim. Niye bilmiyorum ama bakın yumuşak bir değişik bir şekilde uçtan sarartıyor. Ya bunu dökmemesi lazım. Acaba kökte bir sorun mu var? O çiçeklerin, ay çiçek dibindeki böcekler bitti mi bitmedi mi hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Şöyle köküne de bakıyorum. Şu kökü de aktif. Kendisi de çiçek açmak için uğraştığı için hani bunu normalde karşılıyorum bir yerde ama şu yaprak umarım sararıp gitmez. Bunun ucunu kesebilirim. Kesip tarçınlayabilirim arkadaşlar. Şöyle bir yerden kesip de. Burada da şöyle bir baktığımızda ay benim Rotterdam isimli güzelliğim. Ay benim güzelliğim. Oy o da açıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Tat, tat, tatlı tatlı nazlı nazlı. Oy çok güzelsiniz ya. Şu tomurcukların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım. Çok güzelsiniz. Böyle arkadaşlarım bunları böyle geriden seve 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 bir oluyoruz. Eminim siz de benim gibisinizdir. Şu güzelliğimde. O da öyle işte nazlı nazlı hanım hanımcık oturuyor. Böyle arkadaşlarım şöyle güzelliklerimi size göstereyim istedim. Liodora'nın dalını gösterdim. Ee, o, o çok güzel. <laughs> İnşallah bir de çiçeklenseydi ya. Artık çiçeklerini çok çok özledim ama o da büyük ihtimalle yazı bulacak. Şuradaki o gelişim devam eder mi etmez mi bilmiyorum ama bunda geliştirecek gibi bir hali var derken yeni yeni dallar görüyorum. Ee, zaten bakın anaç orkidede dal var, yavru var. Bir de şurada yan dal var. Onun için diyorum ki neyse sen çok da acele etme. Bir de yavru orkidemde şöyle eski bir dalı vardı. Onun ucu gelişir mi diye beklerken Yeni bir dal geliyor. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah güzel günlerde açsınlar. Bol bol da çiçekli olsunlar diyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın. Ee, kanalıma abone olup yorum yapıp e, beğeni de bırakırsanız, beni de arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın. İyi seyirler. Çiçekli günler arkadaşlar.